Sayın seyirciler, Türkiye sattıkları doğalgazın fiyatında %6 indirim yapan Rusya'dan iyi bir haber daha var. Rusya Enerji Bakanlığı indirimin devam edeceğini duyurdu. Ancak hükümet bu indirimi vatandaşa yansıtmayı da düşünmüyor.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la düzenlediği basın toplantısında Türkiye'ye sattıkları doğalgazın fiyatında %6 indirim yaptıklarını açıkladı.
Türkiye'ye gaz konusunda da indirim uygulayacağız. 1 Ocak'tan itibaren %6 oranında, daha sonra da bu rakam artabilir ama tabii bu konuda ortaklarımızla ne şekilde işbirliği yapacağımıza bağlı.
Üstelik bu indirim devam edecek. Rusya Enerji Bakanı Alexander Novak, Ankara'da ilan edilen %6 doğalgaz indirim rakamının nihai olmadığını, indirimin daha yüksek oranlara ulaşabileceğini açıkladı. Novak, Türkiye için doğalgazda %6 indirim sürecin ilk etabı. Aramızda görüşmeler devam ediyor. İleride enerji piyasalarının durumu Türkiye ile Rusya'nın ortak gerçekleştireceği projelerde dikkate aldığımızda indirim daha ciddi rakamlara ulaşabilir, dedi. Rusya doğalgaz fiyatını indirdi. Ancak hükümet bu indirimi vatandaşa yansıtmayı düşünmüyor. BOTAŞ zarar ediyor diyen Enerji Bakanı Taner Yıldız şöyle konuştu.
Şu anda vatandaşımıza bunların yansıtılabileceğiyle alakalı konu için erken ama çok erken görüyorum. Çünkü BOTAŞ karı üzerinden değil, zararı üzerinden bunun telafisine dönük o müzakereleri yürütmektedir. Ve 2 milyar TL civarındaki bir zarardan bahsediyoruz. Bunun mutlaka telafi edilmesi lazım.